Türkiye'nin İngiltere ile Eurofighter Typhoon ve uzun menzilli Meteor füzeleri konusunda ilerleyen işbirliği Atina'da hava kuvvetleri dengesine ilişkin yeni değerlendirmelere yol açtı. Yunan basını Türkiye'nin bu adımlarının ardından Atina'nın hava üstünlüğünü koruma hedefiyle yeni bir modernizasyon atağına yöneldiğini aktarıyor. Yunanistan'ın önde gelen gazetelerinden Kathimerini, son yayınlanan bir podcast'inde Atina yönetiminin Amerika'ya otuz sekiz adet F on altı Block elli savaş uçağının Viper seviyesine yükseltilmesi için resmi talepte bulunduğunu bildirdi. Gazete halihazırda seksen iki adet F on altının Viper modernizasyonunu sürdüğünü, ayrıca Yunanistan'ın yirmi adet beşinci nesil F otuz beş savaş uçağının teslimatını beklediğini hatırlattı. Bu kapsamda geriye kalan otuz sekiz uçağın da Viper seviyesine çıkarılmasının gündeme alındığı ifade edildi. Yunan basınında yer alan yorumlarda Türkiye'nin Eurofighter hamlesinin bölgesel askeri denge ve Avrupa güvenlik mimarisi açısından da etkili olduğuna dikkat çekiliyor. To Vima gazetesinde yayımlanan analizde Türkiye'nin İngiltere ile yaptığı Eurofighter anlaşmasının yalnızca Türk Hava Kuvvetleri için önemli bir kapasite artışı olmadığı, aynı zamanda Ankara'nın Avrupa güvenlik yapıları ile etkileşimini güçlendirdiği vurgulandı. Atina Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Panagiotis Skonas da söz konusu haberde Türkiye'nin bu süreçle birlikte NATO içindeki konumunu ve Avrupa'nın yeni güvenlik mimarisinin tasarlanmasındaki rolünü güçlendirdiğini ifade etti. Türkiye'nin hava gücünde ard arda aldığı modernizasyon adımları, Atina'nın da hava kuvvetleri envanterini hızla yenileme çabasını hızlandırmış görünüyor. Bu karşılıklı modernizasyon sürecinin Ege ve Doğu Akdeniz'deki askeri dengeyi nasıl etkileyeceği ise yakından takip ediliyor.